Herkese merhabalar. Ramazan'ın gelmesiyle birlikte kafalarımızda bir soru belirdi. Ramazan'da nasıl beslenmeliyiz? Öncelikli olarak sahur yapmalı mıyız? Sahur yapmalıyız çünkü bizim için Ramazan'da sahur kahvaltı öğünü niteliğinde olduğu için hem bizi gün boyu tok tutmaya fayda sağlayacak hem de e, dengeli bir sahur yaptığımızda kan şekerimizdeki ani çıkışlar ve inişleri e, daha kolay bir şekilde toparlaması açısından bizim için önem arz ediyor. Peki nasıl olmalı bu sahur planlaması? Öncelikli olarak daha çok ana yemek şeklinde değil de güzel protein içeren bir kahvaltı öğünü şeklinde olursa hem bizim açımızdan hazımsızlık yaşamamamız açısından hem de bizi uzun süre tok tutabilme açısından yumurtamızın, peynirimizin, suya koyduğumuz ve tuzunu aldığımız, tuzunu azalttığımız zeytinimizin olması açısından ve özellikle de vücudun arınmasını sağlayabilecek marul, tere, roka gibi yeşilliklerin bulunduğu bir planlama bizi daha uzun süre tok tutmamızda fayda sağlayacak. Özellikle kaçınmamız gereken kızartma türü e, yiyecekler, çok acı baharat içeren gıdalar, yine aynı şekilde e, basit şekeri çok fazla içeren gıdalar, yağı, tuzu fazla olan, e, bizi susatabilecek besinlerden kaçınmamız gerekmekte bu süreçte. Peki iftarı nasıl planlayabiliriz? İftarı birazcık daha e, çorba veya su, işte yoğurt, peynir, bu tarz daha hafif olan gıdalarla açtıktan sonra birazcık bekledikten sonra ana yemeğe geçmemiz bizim açımızdan daha dengeli olacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan biri tüm gün almamız gereken besinleri tek bir öğüne sığdırıp hızlı hızlı birden fazla bir şekilde mideyi büyüterek yemek yemek. Hayır, yavaş yavaş, iyice çiğneyerek besinlerimizi ufak ufak molalar vererek tüketmemiz burada önemli. İftar ve sahur arasında dikkat etmemiz gereken en önemli konulardan biri de su tüketimi. Çünkü tüm gün e, susuz kalan vücudumuza e, almamız gereken suyu sağlamamız gerekiyor. Burada çay kahve tüketimi su tüketiminin önüne geçmemeli. İçmemiz gereken suyu tamamladıktan sonra çay kahve tüketimi bu aralıkta sağlayabiliriz. İftar ve sahur arasına bir tane ara öğün koyabiliriz. Bu e, yoğurt, süt, ayran olabileceği gibi fındık, ceviz, badem gibi yağ tohumlarının yanına bir orta boy meyve şeklinde de olabilmekte ara öğün olarak. İftardan bir iki saat sonra hem hazımsızlık yaşamamamız hem kan şekerimizin güzel bir şekilde dengelenebilmesi adına yavaş bir şekilde yürüyüşleri de yapmayı unutmayalım. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.